Arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bisiklet aldım ve onun böyle bir denetim videosunu çekeceğim. Çekemeyeceğiz gibi geliyor da gideceğiz. Şimdi Monti marka bir bisiklet. Benim bisikletçi olduğumu biliyorsunuz. Çok seviyorum da ayrıca bisiklet sürmeyi. Bak şimdi benim Belderya'nın yerini asla tutmuyor. Ama tam bir fiyat bisikleti. Eleman şu. Ve yağlı maşaları var. Havalı maşa değil, yağlı maşa. Orta süspansiyonu var. En sevdiğim yanı da şu göbeği. Bakın bu hem ön hem arka göbeği öyle güzel çalışıyor ki bakın. Sesi dinleteceğim. Duyuyor musunuz arkadaşlar göbek sesini? Böyle çılgın bir şey. Şimdi böyle çevirmeli vites. Çevirerek atıyorsun. Ben bunu sıfır almama rağmen ön orta aktarıcı bozuk çıktı bak. Sonuna kadar çeviriyorum şu an. Görüyor musunuz? Çeviriyorum da. Çevirmeli vites dediğim gibi. Plastik fren kolları. Fren kolları plastik, metalden değil. Tekerlekleri ince. Arkadaşlar bu yol yapma bisiklet. Daha bisikletiyle alakası yok. Asfalt. Yol yapma. Öyle bir bisiklet. Ağırlık olarak bir bakacağım. Bir dakika. Ağır arkadaşlar. Bir 9-10 kilosu var. V fren. V fren bir bisiklet. Böyle havalı maşa değil. Kilitleyecek bir tür maşa değil. Koltuğu bir mafya bike koltuğu etmez. Gene yumuşak bir koltuk kendine göre. Ama bir mafya bike koltuğu etmez. Onun dışında eksilerinden bir tanesi de şu koltuk tamamen inmiyor. Bakın böyle bir boşluğu var. Atıyorum bunu bisikletten anlamayan biri alsa böyle, boyu küçük olan biri ayağı pedalı ermez. Ama ben öyle biri olmadığım için güzel de bisiklet süren biriyim. Anlıyorum da bisikletten. Ben bunu rahat rahat sürüyorum ama arkadaşlarıma denettiğimde gene güzel benden uzun arkadaşlarımın da sürmekte zorlanacağı bir eksisi bu. Ondan sonra amortisörünü böyle ayarlayabileceğim bir amortisör. Ben bunu ayarladım da. Dediğim gibi göbeği çok güzel.
7x3'lük bir vites. 26 jantlık bir bisiklet Monti marka. Tanıtım videosu böyle ama çok kısa oldu. Onun dışında sürüş açısından amortisörleri çok güzel bir değil. Mesela amortisörü sıfır basamıyorsun. İstediğin kadar atlat şey yap. Ben bu amortisörleri oynadım da daha önce, işte yağladım falan, açtım içini komple söküp ayarladım. Gene olmadı. Çabuk boya sökülen bir bisiklet. Boyaları çok çabuk sökülüyor. Bakın şurada büyük bir söküğüm var bakın. Şuraya böyle dikkatli bakınca fark ediliyor. Bakın. Boyanın farkı. Metalik burası. Ama ben burayı böyle tahta kalemiyle boyadım. Keçeli kalemle. Buradaki söküğü. Onun dışında çok dikkatli bakmadıkça asla belli etmiyor. Şurada bir söküğüm oluştu. Aktarıcı zaten orta aktarıcı bozuk geldi. Onu saymıyorum. Ayarlaması da zor bir orta aktarıcı. Şöyle aktarıcı olarak Saiguan marka bir aktarıcı kullanmışlar. Onun dışında ayna kolunu falan markası yazmıyor. Çark çok güzel, dediğim gibi çarkları, orta çarkı falan. Ama frenleri, o amortisörleri yan sanayi parça. Mesela frenleri falan hiç markası yazmıyor. İşte onun dışında Saiguan marka bir dediğim gibi aktarıcı kullanmışlar. Monti marka bisiklet. Fabrika çıkışıyla Akris marka bir teker de geliyor. 26 kaç? 16 inçlik 26 jant bir bisiklet. Onun dışında öyle yani. Ben bunun stickerlarını çıkardım buralarda, şuralarda falan full sticker vardı normalde. Ben bunun stickerlarını çıkardım. Bakın burada da bir boya sökümü oluşmuş. Stickersız çok daha güzel, böyle sprey boyayla boyamış gibi gözüküyor. Maşayı sıfır basamıyorsun. Basarsın ama çok acayip böyle güzel basman lazım. Atıyorum atlamam falan lazım. Onun dışında böyle bisiklet. Hani kullanış açısından güzel. 5000 lira civarında bir fiyatı var. Fiyatına göre gayet söylentilerini yapıyor ama bir belderya etmez. En çok şey de bu frenlerin malzeme kalitesi. Hani güzel, sürüş açısından çok güzel bir bisiklet. Ama atıyorum frenleri plastik, böyle sıkı bastırdığında patlayacak gibi fren yapısı var. Böyle onun dışında şuralar falan hep Saiguan böyle. Şu papuç soketi mi denir, ne denir? Ben isimleri hiç bilmiyorum bakın.
Zoom'la. Şurası falan hep Saigoan. Genellikle Saigoan kullanmışlar. Böyle dediğim gibi. Böyle fiyat performans açısından çok güzel bir bisiklet. Sürüş açısından da güzel. Hız olarak bilmiyorum hiç olarak. Hiç zorlamadım hız olarak. Ama ben Belderya'yı hız açısından çok zorladım. Arkadaşım Belderya'ya daha önce 120 gördüğünü iddia ediyordu. Ben Belderya'yla 120 göremesem de 60 kilometre kadar bir bisiklet için bayağı yüksek olan bir hız gördüm. Mesela atıyorum düz bir yolda 45 ile falan gittim böyle öyle. Güzel basan bisiklet Belderya. Bunu hiç zorlamadım. Ön üç arka ön ön pardon. Önü 3'e takamıyorsun çünkü aktarıcı ayarı bozuk dediğim gibi. Onun dışında her şey yani söylediğim gibi. Böyle bir bisiklet. Güzel ama. Onun dışında aktarıcı markası falan hepsinin üstüne Monti yazıyor. Ama büyük ihtimal XCX falan kullanmışlardır. Orta amortisör zaten bilinmeyen bir marka. Frenler de öyle. Frenler ama Saigoan'dır. Çünkü pabuçlarda falan hep Saigoan yazıyor. Malzeme kalitesi olarak güzel ama koltuğu ya da frenleri. Atıyorum elcikleri şey. Bir süre yara yapabilecek tarz elcik. Böyle çevirmeli olduğu için bakın. Sert plastik. Ha, bayağı sert plastik böyle. Onun dışında dediğim gibi performans açısından hani 5-6 bin liralık bir bütçe fiyatıyla gayet güzel bir bisiklet. Hani alınır mı? Alınır. Hani ama atıyorum bir yetmez dediğim gibi. Atıyorum azıcık da her bütçeye uygun bir bisiklet bu. Ama fiyat bütçeniz az daha yüksek olursa atıyorum bir Belderya alabilirsiniz. Kron XC100 falan alabilirsiniz. Carraro, Salcano, Cartcurt bir sürü şey alabilirsiniz. Daha güzel sürüş açısından daha kaliteli bisikletler bu saydıklarım. Ama Monti de her bütçeye uygun mükemmel bir bisiklet. Tam fiyat performans. Hani böyle kanala abone olup like atmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.